Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta çok güzel oynuyorum arkadaşlar. Bugün ödül avı oynayacağız ya da savaş topu oynayalım arkadaşlar. Poco'yu seçelim arkadaşlar. Poco ile çok güzel oynuyorum ben. Nerede Poco? Poco'yu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Poco ile oynamaya geldik arkadaşlar. Hemen şöyle oynayalım arkadaşlar. Şurada Jesse falan var arkadaşlar. Arkadaşlar Poco'nun can... Poco çok vuramadığı için Poco çok vuramadığı için arkadaşlar o yüzden şey, şey yapamadım.
Arkadaşlar ben geldim.
Ultim şimdiden doldu arkadaşlar. Kardeşim de geldim. Ar- arkadaşlar galiba yeneceğiz biz bu maçı.
Evet.
Arkadaşlar şimdiden öldüm ya.
Evet.
A- arkadaşlar galiba bu gol olacak.
Bir.
Arkadaşlar gole gidiyoruz. Ama şöyle.
Gol arkadaşlar. Gol arkadaşlar. Gol. Gol.
Gol attık arkadaşlar. Hemen şöyle
Gol. Evet.
oynayalım.
Evet.
Arkadaşlar.
Şuradakileri öldürelim.
Arkadaşlar. Can basamadım orada arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Rico buradakilerin hepsini öldürdü arkadaşlar. Ben şu Rico'yu bir can basayım.
Gol.
Gol attık be arkadaşlar. Maç şu an bitti arkadaşlar.
Evet. Bir, bir, bir oldu.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Ben video çekiyorum. Arkadaşlar Poco ile yine oynayacağız savaş topu. Arkadaşlar böyle bir oynayalım yine. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bayağı güçsüz takım. Arkadaşlar karşılık veremedim ama olsun. Hemen şöyle. Emzi var yeter ya. Arkadaşlar. Galiba biz yeneceğiz yine arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Karl'ı öldürdük.
Evet.
Basit ama.
Evet. Çok basit arkadaşlar. Allah kuru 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 kuru. Kuru Allah. Ya arkadaşlar gol.
Arkadaşlar gol attık.
Gol attık.
Gole bak. Hemen şöyle oynayalım yine.
Gol. Arkadaşlar çok ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gole gidiyorum.
Gol mü? Gol ya.
Arkadaşlar gol değil ya. Arkadaşlar gol atamadım ama olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yavaşlattı bizi. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar. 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 Ee, arkadaşlar can bastım kendime. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar şu an bir sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar bu maçta bizimdir, kazandık. Hemen şöyle. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bu bunu da oynadıktan sonra e, video burada bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar hadi hadi hadi. Arkadaşlar şunları da öldürdük mü? Tamam. Arkadaşlar topu uzaklaştırdım. Yeter ki. Hemen şöyle alalım topu. Şurada Shelly var, gol atacak. Arkadaşlar gol attı Shelly ama olsun. Hemen şöyle. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar galiba e, şey kay kaybedeceğiz ama olsun.
Ben sana diyorum işim çıkarsa o şarj biterse. Oğlum ne yapıyorsun? Burası sizi bekliyor.
Arkadaşlar ses çıktı için özür dilerim. Hemen şöyle. Arkadaşlar maç burada bitti ya. Of. Kazandılar.
Arkadaşlar son son iki oyun oynadıktan sonra video bitecek arkadaşlar. Hemen şöyle. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone atarsanız çok sevinirim. Sadece abone ve like arkadaşlar.
Aşağıdayım, telefon çalarsa şarjı biterse size
Arkadaşlar Arkadaşlar yanacağız galiba.
Evet.
Gol attık.
Gol Sarı Kanarya.
Arkadaşlar sarı kameraya gol attım. Arkadaşlar. Direkt zaten gol. Arkadaşlar direkt golü basacağız arkadaşlar. Hemen şöyle koşalım. Koş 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 Daryl. Sarı kamera gol attı. Maç burada bitti. Hemen şöyle şöyle girelim arkadaşlar. Şöyle direkt bir tane daha maç yapacağız. Arkadaşlar sonra video burada bitecek arkadaşlar. Hemen şöyle oynayalım. Piper yakından çok kötü vurduğu için arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yandım ya. Hemen şöyle koşalım arkadaşlar. Arkadaşlar bombacı mülayim beni öldürdü. Supercell öldürmüş şunu. Ha Allah Allah. Gol attı arkadaşlar. Nasıl bir isimse artık. Supercell onu da öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yandım. Arkadaşlar Tara arkadaş, Taralı olan arkadaşım öldü.
Gol.
Supercell gol attı arkadaşlar. Ve maç burada bitti. Hemen şöyle arkadaşlar bir sürü şey aldık. Arkadaşlar bir de bir şey öğrendim ben. Bir maç yaptıktan sonra onu da göstereceğim arkadaşlar. Dili değiştirdiniz mi karakter çıkıyormuş.
Evet.
Benim de birazdan bu maç bittikten sonra büyük kutu gelecek bana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazanırsam tabii.
Evet, o yüzden Piper çıktı.
O yüzden arkadaşlar öldüler. Şu an onlar. Arkadaşlar öldük ama şu an gol olmayabilir arkadaşlar. Gol. Gökturay gol attı arkadaşlar. Gökturay çok iyi bir oyuncu galiba. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük şu an. Ama olsun arkadaşlar. Gökturay gol atar belki arkadaşlar. Burak ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Şu adamın taktiğini hiç sevmedim arkadaşlar. Nasıl taktik? Ya arkadaşlar kalenin içinde tuttuk yani.
Arkadaşlar gol attık ya. Gitti. Arkadaşlar en azından bir jeton falan da versinler. Tamam arkadaşlar. Jeton verdiler. Arkadaşlar şimdi dili değiştirdiniz mi? Karakter çıkıyormuş. Eş, eş, İspanyol yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. İspanyol oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım taktik işe yarıyor mu arkadaşlar? Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Arkadaşlar taktik işe yaramadı. Ama biz bunu bir Türkçe yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.